Win alıyor muyuz?
Win.
Ee, gördüm, gördüm, gördüm. Düştü abi biri.
Helal abi.
Ben şu işaretlemeyi de işaretlemeyi de açmam lazım.
O ne güzel öyle be.
Onlar gelmek görüyor mu benim?
Oy oy oy.
Abi. Düştüm ben. Ben düştüm çatı.
Abi smokluyorum seni. Ben nerede olduklarını hiç bilmiyorum.
Gel abi gel bana gel bana gel bana gel. Safety olmam lazım şu an. Hala nasıl görüyorsun ya beni? Ya beni...
Aa.
Ya abi inanılmaz ya. Yat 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 kalkma yerinde kal öyle yat. Yanlış oynuyorum abi, yanlış oynadım ya. Adamı düşürdüm ya direkt üstüne üstüne koşuyorum. Niye koşuyorsun ki? İşte kendine fazla güven hata getiriyor. Yanlış oynadım. Kö-
Bu arada hile değildi çocuklar ya.
Oda diyorlar abi.
Kötü oynadım abi ya. İnanılmaz.
Oda kurulacak mı artık diyorlar.
Şunu yapmamam lazım abi. Adamı düşürdüm diye direkt dalıyorum işte. İki kişiyiz orada biz. Dört kişiyiz diye hep böyle hayal ediyorum, anladın mı? İki, kaybet, iki kişi kaybettiğimizde de şey yapmıyorum. Hatırlayamıyorum. Direkt bam güm. Bir de onlar bize falan gelmek zorundaydı değil mi?
Aynen.
İnanılmaz ya. Çok kötü oynadım.
Tertemiz bir win alalım hadi.